yedi yaşında bir kız çocuğu, babası şehit olmuş. Ben daha babama hiçbir şey vermeyeceğim. O bana bir şey ver, veremeyecek mi? Yasin-i Şerif'i ilk sayfasını okudu. Hadi babana hediye gönder dedim. Başka bir odaya bir şey almak için gittiğimde ışığı yakıyorum, ışığı elim geri kapatıyor. O ara o kız çocuğu yanıma geldi. Melek teyze babam dedi. Halbuki oda karanlık çünkü ışığı yakamıyorum. Yakıyorum, ışık geri sönüyor. Melek teyze babam dedi. Hemen yan odaya gittim. Şehidin eşine az gelebilir misin dedim. Hocam dedi, eşime sarılı olan bayrağın kokusu var bu odada dedi. O ara hanımın on aylık da bir bebeği vardı. Ablasıyla beraber aynı iki yere bakarak baba gel yapıyordu. Ve o kız çocuğu dedi ki, anne görmüyor musun babamı? Sağ tarafında Peygamber Efendimiz, sol tarafında geçen sene şehit olan amcam var. Gece on ikiye kadar o kokuyu, o kokuyu bırakamadılar.